Değerli izleyiciler, ekonomiye girmişken önemli bir hatırlatma yapalım. Benzin fiyatlarında indirim var. iki lira altı kuruşluk indirim bu gece yarısından sonra geliyor. Motoruna indirim var mı derseniz ona da cumartesi günü, yani cuma gece on ikide bir lira altmış kuruşluk bir indirim bekleniyor. Niye bu indirimler geliyor derseniz zam haberlerini verdiğimiz gibi indirim haberlerini de veriyoruz. Düşüş sebebi de Brent petrolün Eylül iki bin yirmi dörtten bu yana en düşük seviyeye gerilemesi, yetmiş doların altına kadar geriledi. Umarız bu indirimler devam eder. Çok önemli bir haber, devlet teşviğinden bahsediyoruz. kırk kurum ve kuruluş var devlet teşviğiyle ilgili. İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un da değerli izleyiciler gençlere yönelik mesajları vardı. Geleceğin burada, devletin senin yanında.
Devletimizin kurumlarının gençlerimize sağladığı imkanları çok açık net bir şekilde görüyoruz. Çok büyük imkanlar, çok büyük fırsatlar sağlıyor devletimiz.
İletişim Başkanlığı tarafından gerçekleştirilen Devlet Teşvikleri Tanıtım Günleri Fuarı'nın yirmi dördüncüsü Ankara Ata Congresium'da başladı.
Bir buçuk milyon gencimiz devlet teşvikleri tanıtım günlerine katıldı. Devlet teşvikleri tanıtım günlerinde devletimizin kurum ve kuruluşları burada gençlerimizle bir araya geliyor.
kırka yakın kamu kurum ve kuruluşlarının standlarında gençlere staj ve burs imkanının yanı sıra staj programları ve destek projeleri de sağlanıyor.
Bizim için çok güzel oldu. İyi ki gelmişiz diyorum.
Fuar kapsamında Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezer Avcı da gençlerle buluştu.
Geleceğin burada, devletin senin yanında sloganıyla başlayan fuarda konuşan Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, gençlerin bir araya gelmesinin önemine dikkati çekti.
Bu platformda gördüğümüz olumlu unsurlardan biri de gençlerimiz gençlerimizle beraber, proje yapan gençlerimiz, proje yapmak isteyen gençlerimizle beraber bir araya geliyorlar.
Gençler simülasyon cihazları, teknoloji tırları ve otobüsleri de deneyimleme fırsatı buldu.
Biraz heyecanlıyım çünkü farklı bir deneyim benim için. Ee, ve güzel, yani şeyde abi de çok güzel anlatıyor bana. Çok mutluyum şu anda.
Uçuş deneyimi yaşadım yani. Sonra itfaiye falan vardı. Bayağı gezdik yani. Eğlenceliydi bayağı. Bugün aslında çok şey öğrendim. Mesela metro sürmeyi öğrendim bugün. Ee, sonra itfaiyenin içine baktık. Bayağı güzeldi yani. Karışıktı, onu öğrenemedim ama.
Gençler de fuara oldukça yoğun ilgi gösterdi. Fuarda yer alan birçok etkinlikte birlikte vakit geçirdiler.
Metro, metro denedik. Onun dışında silahlı bir şey denedik. Valla bir sürü güzel şey var.
Diğerlerini de tavsiye ederim. Onlar da gelsinler, tecrübe etsinler.
Devlet Teşviği Tanıtım Günleri iki gün boyunca Ankara Ata Congresium'da ziyaretçilerini ağırlayacak.